Dünyanın en kötü kutu açılma hazır olun arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ya bir gidin lan, bir git ya, bir git.
Abi
Babayı aldık babayı. Lan!
aç abi.
Aç be abi.
Dur, biri bana para atmış. Kim attı lan?
Kim götümü elledi benim?
Benim için geliyor arkadaşlar. Yapıştırdım. Femi! Oha! Femi!
Ay! Tek attı.
Femi! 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 Adam fakir baba, gönlü zengin baba, bak şimdi.
Adam okumuş.
Böyle bir şey yok abi ya.
<laughs>
Şans abi.
Buradan da gelirse yok artık yerine.
Yemin ediyorum. Hadi canım.
Oy!
Oy.
Oğlum sen şaka mısın? Çok yaklaştık. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Abi şuraya bakar mısınız? Chat. Şuraya bir bak Allah'ını seversen. Şu ne ya? Chat şu şansa bakar mı? Deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Takıma sorayım ilk başta. Dur bakalım.
Tabii.
Çıkarır mıyız beyler? Kaçta çıkarız çıkarırsam? Ne diyorsunuz?
Bence var ya 6. turda falan çıkacak, 5-6 gibi abi.
5-6'da.
Bence çıkmayacak.
Bunu bir odadan alalım. Çek çıkar arkadaşımızı.
Abi bana öyle geldi.
Bir odadan çıkarıyoruz.
Burayı terk et.
Banlayın abi direkt.
<laughs> Vallahi abi direkt.
Bir UC çıkmayacak abi.
Vay doktor.
Abi bilmiyorum ya. Bize çıkar bence Meli şey yaparsa.
Ben sizin adınıza da yapacağım.
Şey yapar.
Dur önce bir chatten başlayalım baba. Bir beğenileri gelsin, o ilk çekeceğim isim bakalım kim olacak. Hazır mıyız arkadaşlar? Yapıştırıyorsunuz beğenileri. Yan tarafta bakmıyorum ben. Ondan geriye sayıyorum. İlk çıkan ismi direkt ilk onlu olarak açacağım baba. Bir de senin ismini çıkarmış olacağız inşallah. İlk onlu çıkardım işte herkes çünkü. Hazır mıyız? Başlıyoruz o zaman. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beğendiniz mi? Bakıyorum. Baktım baba. Mehmet Soydan yapıştırmış beğeni. Mehmet abim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk senin için geliyor lan. Hadi be. Bak bu biraz hızlı. Wow.
Oy.
Wow. Uy bu kadar hızlı mıydı lan?
Bu biraz hızlıymış abi.
Abi burada hiç çıkmaz, ben sana söylüyorum.
Uy.
Vallahi geçmiş
Vallahi mı lan?
Sen ya.
olsun.
Yapma lan.
Öyle olunca çıkmaz abi ya. Bu saçma bir şey bu.
Yapma ya. Onur Kaya yapıştırmış beğeni. Onur. Senin için geliyor kardeşim. Yapıştırın beğeniler arkadaşlar. Direkt buradan isminizi okuyacağım. Hadi bakalım. Onur Kaya. Hadi Onur. Onur bu ne? Onur. Onur bu ne? Onur. Onur bu ne? Vallahi billahi. Yusuf Çoğan yapıştırmış. Yusuf abim. Geliyor. Yusuf abi yapıştırmış beğeni. Hadi Yusuf. Hadi yaptın bunu Yusuf. Babayı alıyoruz beyler. Vallahi baba geliyor.
Abi batacağız abi vallahi.
Vallahi hiçbir şey çıkmıyor.
Aslan Salih yapıştırmış Aslan abim. Bak efsane beğeni atmışım. Geliyor baba. Aslan abi için geliyor. Bum. Oo güzel.
Kılıç geldi abi.
Severiz. Geliyor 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 geliyor. Bu ne baba ya?
Bir tane tekli açsana abi.
Bir tane tekli açayım mı? Dur bakayım bir tane tekli. Yürü ilk onlusunu.
Günü aynen. Onu gelmesi yok mu?
Düşünsene abi geliyor. Ha geldi abi.
Geldi tamam.
Geldi abi şu an.
Babayı aldık. Tebrikler.
Oo.
Çok tebrik ediyorum. Çok sağ olun efendim. Tek onluyu çıkardım. Denedim şu an, denedim arkadaşlar. Takım için deniyorum. Önce stil için başlayalım arkadaşlar. Hadi önce benden başlayalım, ondan sonra takıma gideriz. İlk onlu benden geliyor.
Bu belliydi zaten. Böyle olacağı belliydi arkadaşlar. Sıkıntı yok. İkincideki böyle olsun. Şimdi doktor için geliyor. Ya da stil için. Kim için gelsin?
Yo yo abi doktor doktor benimki
Doktor.
Abi
en son.
Tamam.
ilk beni kurban ediyorsunuz da neyse abi.
Tamam. Doktor için gelsin o zaman. Hadi bakalım. Chat sizin için de açacağım. Yapıştırın beyinleri. <sighs> Doktor bu ne ya? Doktor bu ne?
Abi.
Bu kadar
Doktor bu ne?
Doktor bu ne?
da kötü olmaz doktor ya.
Güzel abi güzel.
Ne güzel lan. Stil mi yoksa Melih mi?
Boya ver.
Melih Melih abi Melih ya.
Melih.
Ben yeniyim abi en son benimki.
Hadi hadi hadi. Melih için geliyor o zaman. Dur bakalım. Melih hazır mısın lan?
Hazırım abi.
Melih en berbatı.
Hayır. <chuckles> Abi çok sıkıntılı çıktı bu şey.
Bu ne lan? Vallahi berbat chat. Bu ne abi? O zaman.
Abi 3 tane tekli aç. 3 tane tekli aç abi.
Bir. Tamam yapacağım lan Steel. Bir. O üçlü geldi güzel. İki de geliyor.
3 tane tekli aç.
Onlu güzel. Çok güzel.
Şimdi M16 gelecek bak abi.
Açıyorum bunu. Boya geldi.
Bayağı.
Açıyorum Steel, hazır mısın?
Geldi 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 abi.
Geldi mi? O zaman bir hayırlı uğurlu olsun de.
Geldi. Kıyafet falan gelecek. Hayırlı olsun abi şimdiden. Kıyafet falan geliyor bak.
Teşekkür ettim abi. Sağ ol abi, eyvallah. Eyvallah. Bakacağız. Boya boya bu ne lan?
Evet, şu an
Boya <laughs> boya bu ne? Babayı aldık babayı.
Abi gelmez.
<laughs>
Gelmez.
Vallahi bu çok sıkıntılı abi bu biraz.
Abi.
Abi.
Chat. Vallahi size kaldık. Abi animasyonla geçeceğim abi. Şuna baksana uçuyor zaten. Chat. Yapıştırın şu belleri, gözünüzü seveyim ya. Chat hadi sizdeyiz baba. Bakalım kimin için atacağız arkadaşlar. Vallahi bizde yok ya şans. Bakalım abi yapıştırın. İlk kişi için atacağım arkadaşlar. Aslan direkt yapıştırmış bile beyni be. Aslan abim bak çıkarttık bile. Hadi hayırlı olsun. Oğlum bu ne? Vallahi bu ne?
Vallahi çok şey
İnsan
Berbat lan.
abi.
hızlı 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 gidiyor insan da açası geliyor biliyor musun?
Yemin ederim var ya. Dur bakalım kim beğenecek. Ömer Faruk yapıştırmış beğeniyi. Ömer. Kardeşim iyi izle. Senin için geliyor. Çıkardık bile baba bak. Oo kask
Ha kask
O
severiz.
geldi.
kask geldi abi.
Kaskım yok ki doğru dürüst zaten. Allah'tan işe yarar biraz. Uğursuz kafa taşı.
Uğursuz kaf.
İyi aslında güzel ha.
Aynen biraz gideri var gibi abi.
Gideri var gibi değil mi? Bakayım bir. Oha hediye mi geldi lan? Ne oluyor? Oha kodu kullan. Lan!
Aç abi.
Kaç be abi?
Dur. Biri bana para atmış. Kim attı lan?
Kim götümü elledi benim?
Oha!
Oy, PUBG mi attı ki acaba?
Bir tane daha var. 10.000 mi 5.000 mi?
5000.
Oğlum kim attı lan bunları bana?
5000.
Tamam rahat çıkardınız beyler.
Tamam bu saatten sonra her türlü çıkar abi.
<laughs> 15.000. Hadi bay. Abi kim?
Direkt yapıştı İlhan abi. <chuckles>
Yapıştıracağım. İyi lan güzel güzel.
Güzel.
Gideri var abi.
Buna olmadı ama sıkıntı yok. Uy, chat çıkardık desene.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
<laughs> Nereden geldi lan bu? Dur lan ben PUBG'ye bir yazayım ya. Onlar mı gönderdi yoksa seyircilerden biri bak gönderme gönderme dedim. Sen mi attın UC'yi? Hadi bakalım chatte kim için atıyorum? Bayanlar için gelsin demiş. Aynen ya. Chat'teki bütün bayan ablalarımız için geliyor arkadaşlar. Yapıştırdık bak. Beyler yapamadı. Bak ablalarımız nasıl yapıyor. Abla. Oo paraşüt severiz.
Hadi paraşüt. Güzel.
Son anda kurtardınız arkadaşlar. Vallahi.
Son saniye.
Son saniye. İyiydi.
31 Hatay için demiş. Hatay için de çevirelim arkadaşlar. Dur önce beğenen kişilerimiz olmuş. Onları okumam lazım. Muhammed Tavukçu yapıştırmış beğeniyi. Muhammed abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın beğeni için. Senin için açıyorum baba, çıkardık bile. Muhammed Tavukçu. Muhammed abi hadi. What is this Muhammed abi? Şanslı geldim sana demiş. Ya idare eder ya Ömer. Teşekkür ediyorum beğeni için. Kimden geliyor beğeni şu an? Hadi arkadaşlar. Allah Fehmi chatte. Fehmi.
Valla.
Hayda.
Net çıkar abi.
Fehmi için geliyor arkadaşlar. Yapıştırdım. Fehmi. Oha! Fehmi!
Oy! Tek attı.
Fehmi!
Oy.
Fehmi! Fehmi! Fehmi sen ne yaptın Fehmi?
Pas fakir.
Vallahi geldi.
Fakir farkı abi.
Vallahi.
Fehmi! İşte bu!
Fakirin fakir. Discord'da mı?
Bakayım dur.
Fehmi! Çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel.
Çekiyorum abi, çekiyorum.
Aşağıda çek çek direkt.
Fehmi abi.
Ben de
M16'yı çıkarttım.
Fehmi bu ne?
<laughs>
Yayını bir izle. Gözünü seveyim izle.
izliyorum abi.
İzle. Uğur. Herkes Fehmi yazsın be çete. Fakir yazsın be. Böyle bir şey yok
Pas fakir.
Eyvallah.
be. Oha! <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Tek attı de direkt en başı çıktı.
Şanslıyız abi. Bir tane.
Abi. Ulan böyle bir şey yok be. Chat. Herkes fakir yazsın. Fehmi yazsın. Fehmi o ne Fehmi?
Vallahi abi bilmiyorum. Zekat için dedik ya abi, o yüzden olmuş olabilir. <laughs>
<laughs>
Vallahi çok güzeldi be. Fehmi sen ne yaptın lan? Gördün mü Fehmi?
Gördüm abi, gördüm.
Ulan çıkardı adama bak ya. O kadar isim okuduk bir Fehmi'den çıktı.
Şans abi, kısmet.
Şimdi biz bunu devam ettirsek. Materyal alırız değil mi? Alırız lan 20 tane.
Evet abi.
Ama o kadar da alamayız tabii ki de.
Kalabilir abi farklı şeyler açmak için.
Chat.
Aslında bir tane abi çıkardıysak şeyden bir şeye gelsene sandıklara. Orada şeyler var.
Şurayı mı diyor?
Silahlar falan var. Evet evet abi. Bir, şu altlara doğru inme.
Çoklu silahlardan çıkart abi istiyorsan materyal.
Evet evet ben onu diyecektim.
Şunu mu diyor?
Ha buradan aynen buradan çıkartabilirsin.
Bence abi bence.
Aa bunların hepsi bende var aslında.
Buradan iyi kasarsın abi
Materyal kasarız lan
İşte abi
materyal.
buradan.
materyal çıkar
Aynen.
Ondan diyorum ya abi.
abi.
Ondan diyorum ya.
Oy güzel olur. Bak Fehmi'yle başlayacağım burada dur. Fehmi hazır mısın lan?
Hazırım abi.
Fehmi için geliyor arkadaşlar. Yaptın onu Fehmi.
Hadi bakalım.
<laughs> Bir de buradan iki silah çıkarıyor mu abi? 6 materyal bir sandıkta.
Yok artık ya. Fehmi abi direkt 10K hoca.
Fehmi mi bu? Yapar mı yapar. Fehmi çık git.
Yok.
Aa çıkarttı lan.
Oy! <laughs> Bence bir tur daha açtın gibi lan abi.
<laughs> Fehmi geliyor Fehmi için bir tek daha geliyor. Abi
Abi
Adam okumuş.
adam fakir baba. Gönlü zengin baba bak şimdi. Böyle bir şey yok abi ya.
<laughs>
şans abi.
Buradan da gelirse yok artık yerine.
Yemin ediyorum. Hadi canım.
Oy!
Oy.
Oğlum sen şaka mısın?
Fehmi abi.
M24 yoktu değil mi sende abi?
3 tane geldi.
Varmış.
Yo 3 tane.
Vardı vardı.
3 tane. 3 tane abi.
Kesin hile.
Ay.
Fazla ki Fehmi abi sen nasıl kusuyorsun? Biraz taktik versene ya. Biz mi yanlış alıyoruz?
İşte yani şans.
Abi sen bir ders ver bize bir facecam aç.
Adamın içi temiz, içi içi.
Vereceğim.
O adam iki... Abi bak adam geldi M16'yı çık.
3'te 3.
Allah 3'te 3. M16'yı çıkardı. Ardından bir silah çıkardı. Ardından bir silah daha çıkardı.
Bir silah daha mı çıkardı yoksa İlhan abi şimdi?
Yemin ederim ya. Fehmi için geliyor arkadaşlar. Vallahi devam.
Eyvallah abi.
Durmayacak bu herhalde. Fehmi.
Şansımızı çok kullanmayalım abi.
<laughs>
Yok artık.
Aa gördün.
Oo! <laughs>
Materyal abi.
Yok artık.
Abi 4'te 4 oluyor.
Vallahi yok artık.
Evet, devam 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 devam.
Ulan.
Fehmi için geliyor.
Devam yeter artık.
Benim butonları unutmuyorsunuz arkadaşlar, yapıştırın. Fehmi açtım lan.
Yapıştır abi.
Bunda da gelirse var ya.
Abi çok kullanıyoruz abi.
<laughs> Bak korkuyor.
Yok çıkmaz herhalde bunda.
Yok abi artık.
Tamam Fehmi bokunu çıkartmayalım, tamam. Uf be.
Ben kaçtım abi.
Buraya kadardı. Buraya kadardı Fehmi abi.
Bu kadar mı? Buraya kadar da yeter artık, yeter ya.
Bu kadar yeter abi. Çok çıkarttın.
Yeter abi. Tamam, şeyini çıkartmayalım. Allah fakirin yüzüne bakar demiş. Eyvallah eyvallah. Doğru Musa abi, kesinlikle katılıyorum. Fehmi vallahi efsaneydin lan. Şimdi bak benim takımın üstünden geçemiyorum bile bak şu an.
Eyvallah abi.
<chuckles>
Gerçekten fakir demiş. Harbiden lan. Vallahi ne çıkardı be. Dur bakalım. Bu bizim takım üstünde diyelim. Hadi takım için çıkarıyorum.
Yok abi.
Direkt abi.
Abi
<laughs>
At çöpe, at çöpe gitsin
var ya.
Direkt.
İlhan abi.
Yani abi.
Direkt cevap direkt abi. Bu ne abi? Aa ne oldu lan? Ana ben daha şeyi açmadım Royal Pass'ı.
Royal Pass yükseldi abi.
Harbiden lan. Ana ben unuttum onu. 172 olmuş. Dur bunu da şey yaparız. Bu da bizim başkan için gelsin be. Başkanım geliyor. Bakalım ne olacak. Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun. Fehmi bugün şanslı demiş. Harbiden lan Fehmi çok şanslısın be. Beğeni butonları
Vallahi.
Bayrağı.
unutmuyoruz. <laughs> Chat. Hadi bakalım kimin için atacağız arkadaşlar? Beğeniler sizden. Fehmi dur de, tamam mı? Herkes şu an beğensin arkadaşlar, tamam mı? İlk gelen ismi okuyacağım ama Fehmi dur diyecek ama bana arkadaşlar.
Tamam abi.
Fehmi içinden delay olduğu için 20'ye kadar say, herkes beğenileri şu an yapıştıracak. Ve ondan sonra o kişilerin arasından birini seçeceğim arkadaşlar. Ve onun için atacağız. Bakalım Fehmi kimi seçecek. Şu an siz yapıştırıyor, gömçürüyorsunuz, patlatıyorsunuz. Hadi bakalım. Fehmi say.
Başladım abi.
Hadi bakalım.
Dur abi.
20 saniye ne?
20'ye kadar dedim lan. Ne zaman sordun 20'ye kadar? Daha delay gelmedi lan.
Abi.
<chuckles> <chuckles>
Beğenen olmadı. <laughs> Adam 10-20 diye mi gitti anlamadım ki.
Ulan abi.
Hadi bakalım.
Onlar gitti abi.
Ama ona gitti. Şimdi ona kadar say yeter.
Tamam. 1, 2, 3. Dur abi.
Durdum baba. Adem Gümüş. Abim yapıştırmış. Adem abim. Senin için geliyor. Yapıştırmış beni. Hadi Adem abi hadi. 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 Valla Fehmi baya bir cünüp oldum birden herhalde. Çok heyecanlandım daha demin.
Abi çok şansımızı değerlendirdik.
Açıyorum buradan. Oy burada ne geldi lan?
Şimdi gelir.
Abi buraya en son maç sen.
Direkt
En son bu
Bence UC
kapıştırsın.
kaça kadar çıkabiliyor bu?
Bu full abi full.
Gider abi o ya.
gider abi. Full abi.
Çok
Full abi.
Ay full gider. Ha tamam.
çıkıyor abi.
Tamam o zaman. Bu bütün chat için gelsin.
En son oraya açalım.
Hadi yavrum be. Üzme beni ya. Abi şans hiç gülmüyor şu an. Şu an durdu resmen lan.
Abi bir kere bak. Abi bir tane tekli aç. Bir şanssızlık kıralım. Bir tane tekli aç abi.
Kırdık bile.
Böyle
Evet bayağı.
Çok şanssız
bayağı
Şimdi bas
geldi.
kırdık yani.
abi geldi.
Ha, hadi Steel.
Geldi geldi. Geldi geldi abi.
Hadi hadi hadi. Hadi Steel hadi.
Gidelim farklı taktikleri bakalım.
Ha aynen aynen. Steel'in değişik taktikleri.
Hiç tutmadı da neyse.
Fehmi gol demiş.
Allah.
Stil.
Evet.
Abi bende bir sıkıntı var. Ben anlamıyorum ki.
Sende var.
İlhan abi sitenin direkt yetkilerini alalım abi.
Sen bir git abdest al gel.
Sen ekibi hiç açma abi, sen boş ver.
<laughs> Git bir abdest al abi. Vallahi billahi ya, chat için açacağım ya. Yunus Emre için geliyor.
Aa,
Hadi bakalım. Yapıştırmış beğeni. Ne oldu? A dedin.
şey için atsak mı İlhan abi?
Söyle.
Hani dostluk maçı attık ya Azeri arkadaşlarla.
Azeri için, Azerbaycan için mi açalım?
Aynen Azerbaycan turda.
Azerbaycan için gelsin. Gagalarımız için gelsin. Yapıştırıyorum chat. 3, 2, 1, go!
Bakmışsın iki tane silah arka arkaya öyle falan böyle.
Nideler için de açacağım arkadaşlar. Oha!
Geldi.
Çok iyi be!
Geldi.
Oy.
AWM var mıydı sende abi?
3 tane var.
Üf.
3 tane, 6, 7 tane geldi toplamda. Güzel.
Fulleriz abi belki.
Fullüyoruz abi. Fullüyoruz.
Daha var ya daha. Abi git ya. Daha buradan da gelecek var ya.
Evet
Oo.
Boya vermezse şunu çok güzel olacak.
fullleyebiliriz abi. Fullemesek bile nihai yapabiliriz, o kırmızıyı çıkartabiliriz abi.
Aynen. Nihai çok güzel olur be.
Muhtemelen.
Hadi bakalım. Chat yapıştırıyorsunuz beyinleri. Hadi bakalım. Musa Kaya yapıştırmış beğeniyi. Musa abim. Geldi. İzle izle izle. İki silah. İki silah. Musa abi. Bir yıkan gel abi istersen. Baron için gelsin hadi bakalım. Bizim baron için gelsin. Yapıştırıyorum.
O zaman hiçbir şey çıkmaz abi.
Aynen abi. Kasa var ya direkt.
O derece mi lan?
Evet, aynen abi.
Kasa açılmaz bile.
Evet abi maalesef.
Baksana abi.
Harbi la.
Bak abi görüyorsun değil mi?
Bu nedir ya? Bizim Sinan için de açayım dur ya.
UC boşa gitti.
Bizim Sinan için, Mustafa için, hepsi için açıyorum arkadaşlar. Yapıştırdım ben. %100 boyadan başka bir şey çıkmayacak abi. Bizim takım da böyle maalesef. Diyeyim de çıksın lan.
Hiç çıkmadı.
Allah belanı. Ya harbi mi ya?
İlhan abi kendi için hiç açmadın abi burada. Hiç kendine.
Açtım bir kere açtım ya. Bir tane de kendim için açayım arkadaşlar.
Açtın mı?
Abi bütün
Bir de senin marifetlerini görelim İlhan abi.
Bu ne lan? La dur zamanı mı?
bir şey abi.
Allah belanı. Açtım bak ha benim görmek istiyorsan bak baba.
Çok çok meraklıydım abi. Üf aman tanrım.
Dur bir dakika.
Güzel abi güzel bayağı çık.
O neydi?
İlhan abi boya çıkarttık çok iyi.
Çarpıldık ya. Ama boya şeyden daha, silahlardan daha önemli, onu bilmiyorsun sen.
Evet boya önemli abi.
<laughs> Yani.
O yüzden diyorum ben boya çıkarttık sevindim yani.
İşte ben onu diyorum ya.
Bu da bir taktik.
Bakalım kimler beğeniyor. Yakup Aydın yapıştırmış beğeni. Yakup abim. Hayırlı uğurlu olsun.
Geldi abi, içime doğdu ya bu sefer, ciddiyim.
3 tane materyal.
Gel.
Dediyse abi çıkmaz.
Yok boş abi.
Değil.
<laughs> Sen bir kardeşim düşe.
Senin içine doğmasın abi. Abi senin içine doğmasın, gözünü seveyim ya. Bu nedir ya? Chat bir taktik yok mu? Bir taktik yazın ya.
Abi şey yapıyorlar İlhan abi. Geçti tekli 10 tane açıyorsun arka arkaya. Sonra arkasından bir tane onu patlatıyorsun abi.
Tekli açıyorum kaç tane?
10 tane abi.
Hani 10 tane geçti abi.
10 tekli ondan sonra.
Geçti direkt.
Tamam okey.
Seri seri aynen.
Bir şey yapacağım ama bir de Envin için açalım arkadaşlar. Chat'e gelmiş. Envin! Bak hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Bomboş bak. Envin sana gelsin lan. Hadi bay.
Çıkarsa TikTok'tayız abi.
Dünyanın en kötü kutu açılma ağzını olun arkadaşlar. Bakmayacağım bile. Ne çıktı?
Bak boş ver abi.
Bak boş ver abi. Hiç bakmana gerek yok.
Aynen boş ver abi.
Kapat kapat abi kapat.
<laughs>
Babayı aldık. Şu git abi git ya. Tamam 10 tane diyordunuz değil mi? Dur geç yapayım. Nerede lan bunun geçi?
Hani 10 tane tekti abi.
Bir kere bas abi, sonra sağdan geç yaparsın.
Dur şuradan geç yapalım.
Full geçti patlat abi 10 tane arka arkaya.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Geçi kapat.
Geçti geçti yok geçti onlu patlat abi bir tane.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya bir gidin la, bir git ya, bir git.
Abi.
Batıracaklar bunlar beni ya.
Nedir bu ne?
Yok onu yap, yok şunu yap. Dur biraz taktik öğrenelim chatten. Dersim için aç, Antalya için aç, Belek için aç, Şanlıurfa için aç, Kayseri için aç.
Sanki bir şehir için açacaktın abi. Öyle bir Ha,
Diyarbakır için aç. Emindir ha. Ha, Niğde için de
Niğde.
emin
açacaktım.
Niğde.
Niğde içinde.
Abi şimdi bak, kimseyi kırmak istemiyorum. Türkiye'nin bütün köşelerine gelsin arkadaşlar. Tüm şehirlerine gelsin, tamam mı? 3, 2, 1. Tüm şehirler için abicim. Hadi bakalım. Hadi oğlum ya.
Ben sıkıntıyı buldum.
Abi bize bir fas fakir lazım ya.
Vallahi.
Bence de abi. Tam onu diyecek.
Bize bir fas fakir lazım abi.
Ne diyecektin?
Fehmi abi
Fakir abi.
Ha, Fehmi mi?
lazım bize.
Aynen abi.
Bu ne chat ya?
<laughs> Harbiden Fehmi abini çıkartırsın ayıp yani.
Akademi için aç. Fehmi akademi baba. Akademi için açmayayım. Fehmi için açıyorum arkadaşlar. Aynısı. Fehmi senin için geliyor adamım.
Abi ben bilmiyorum da inşallah.
Bakamayacağım.
İnşallah.
Hadi Fehmi. Hadi Fehmi.
Hadi.
Hadi Fehmi ya.
Ya o da bitmiş.
Hadi Fehmi ya. Vallahi bitmiş ya.
Abi şans 4 kere abi yani o kadar da çok oldu yani.
Chat için yapacağım ya. Vallahi billahi ya. Chat yapıştırın bakayım kimin için gelecek bu sefer abicim.
Fazla bile oldu.
Hadi. Son birkaç kutumuz kaldı. Yapıştırın bakalım hadi. Aramızda mutlaka şanslı birileri vardır be. Kim beğeniyor? Kim beğeniyor? Mustafa yaptık olmuyor ya. Onlu onlu denek. Senin için de açtım abi. Hiçbir şey çıktığı yok ya. Bitti istemiş. Bakalım kim beğeniyor arkadaşlar. Beğeniler gelmedi halen bekliyoruz. Ayhan Çoban yapıştırmış beğeni. Ayhan abim. Hayırlı olsun. İzle. İzle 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 izle.
Geldi abi.
Ayhan abi izle.
Artık vermemeye başladı ya.
Biz niye babayı almaya başladık abi?
Vallahi.
Niye böyle yapıyor bu lan? Dur dur beğensinler.
Gençler odadan at abi.
Bence de abi.
<laughs> Dur
<chuckles>
Çıkalım abi buradan.
beğeniyorlar.
Biz çıkalım gidelim.
Şemuz abim. Şemuz abim. Şemuz K diyor. Yapıştırmış beğeni. Şemuz abim senin için geliyor. Şemuz abi izle. Çıkardık. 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 Bak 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 bak.
Değil mi? Bir üçlü gelse.
Gül. Bak geliyor geliyor bak izle. İzle. Abi şaka gibi ha. Bak yani çok daha kötü oldu lan.
Vallahi ilk başta çıkarttık sonra hiç sıfır.
Abi burayı kapatsana. Komple bir kapat ya. Bir kapat.
Vallahi kapatayım lan abi.
Bir daha tekrar gir. Tekrar gir. Tekrar. Abi UC bitmiş.
Dur ben tekrardan atarlar şimdi.
Ha, gelmiş abi.
Beni yüce ver.
<laughs> Gelmiş gelmiş. Ha şeydeydi değil mi? Buradaydı.
Bizim bonusumuz var ya, ondan rahatız abi biraz.
Burada 5 tane var. 5 kere açabiliriz.
5 tane.
İki tane açıyor abi şimdi.
Buradan yok bir tane açabilirim sadece. 540.
6 tane açacağız abi toplam. 6 tane açacağız oradan.
Chat.
Yo doğru söylüyor 5.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum abi. Sonuncuyu açıyoruz baba. Hadi oğlum.
Vatana millete hayırlı olsun abi.
Lan bir üçlü çıksa şuradan bir AWM bir şey ver be. Hadi lan.
Yok ya.
Yo, vallahi bak çok çok saçmaladı var ya.
Abi niye böyle ya?
Kim beğeniyor? Erhan abim. Erhan abim. Erhan Gülcan. PUBG Mobile ve Facebook'un yıldız rekortmeni abi. Erhan abi için geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Erhan abi bastım bile. Hayırlı olsun.
Çıktı baba. 3 materyal ya. Başka bir şey istemiyorum. Yok baba yok. Valla dalga geçiyor şu an ya. Valla gerçekten oyun dalga geçiyor şu an arkadaşlar bizde.
Vallahi. Çıkartmayacak abi ya.
Oğlum sen inat mı ettin? Ne yapıyorsun ya? Şey de bitmiş zaten. Bunu da açamıyorum.
Oradan verecek bence abi.
Vallahi boya vermesin de artık materyal versin.
İlla materyal verir bence ya buradan.
Vallahi billahi. Fakirden başka bir şey çıkmadı.
Bir 3 materyal verecek abi buradan.
Tuncay abim, Osman abim, Volkan abim, Volkan abim eyvallah. Oğlum Rüzgar için açtım. Açacağım baba, şimdi açacağım. Perihan destekçi olmuş. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Harbiden niye öyle yapmadık? M16'yı kuşan her şey çıkar demiş. Doğru lan. Biz niye hiç kuşanmadık ki bunu? Şansımıza ya.
Ay bir seviye bunda çok iyi olmuş he.
Sen nihai gör şimdi. Sen bir seviyeyi gör, unutursun. O zaman ilki Rüzgar için gelsin arkadaşlar. Rüzgar kardeşimiz için gelsin. Yatmadan izliyorsa hemen onun için açalım. Haydi bismillah.
Aha.
Evet.
Geldi abi.
Rüzgar!
Çok iyi.
3 tane.
3 tane.
Rüzgar yapıştır. İşte bu baba ya. Çok güzel be.
Bir tane daha gelse böyle.
10 materyalimiz oldu şu an. Fehmi açtım lan. Fehmi çık.
Ya Fehmi abi git ya.
Fehmi çık.
Vallahi git.
Abi sesten çık abi.
Bu nedir ya?
Abi çok panik yaptın abi, o yüzden oldu.
Gökhan Demir abim için gelsin.
<laughs>
Gökhan abi. Aa, olmadı lan. Okey basmadı. Gökhan abi geldi.
Aha.
O abi.
Kaç kaldı?
Ya Fehmi abi 3 materyal dedi, sadece o 3 mü olacak?
<laughs> Harbiden lan.
<laughs> Ya vallahi sadece 3 olursa.
<laughs> Harbiden lan vallahi.
3 tane kaldı.
Yeminle.
Arkadaşlar çıkaramayacağız herhalde. Çocukların için açtım. Bütün çocuklar için açayım arkadaşlar. Bütün çocuklar için. O bu bende yokmuş lan.
Aha geldi abi. Ama bir tane, bir tane geldi. Aynen.
Yok
Aynen.
Yok.
yokmuş.
Silah yok.
Yo bu yokmuş bende.
Hiç gelme.
Lan kullanma. Niye veriyorsun ya? Materyal lazım bana ya. Ya bunu niye veriyorsun ya? Bu bende...
Son hak.
Ana. Bu bende yokmuş lan.
Olsun abi, silah silahtır.
Dur bakalım. Hadi arkadaşlar. Son açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. 3 tane.
Güzel güzel.
Güzel.
13 tane yaptık abi. Sıkıntı yok. Gir. Gir atölyeye.
5 tane kaldı abi ya.
Ya aynen ama yine iyi getirdik ya. Atlıyorum. Güm. Güzel. Gelişmiş surat. Güm.
Nice.
Ölüm duyurusu. Güm. Silah sür. Güm. Ve nihai yapamıyorum ya. Abi.
4 materyal.
4 tane lazım abi.
Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Okey bu arada ya nihayesi.
Lan o kadar yaklaşmışken var ya.
Çok güzel abi. Bu ne? M4'e yapsalardı ya bunu abi. Favori silah, favori silahtı direkt.
Vallahi var ya.
He ya vallahi rahat ya. Niye yapmıyorum onu da anlamıyorum ha.
M16'da vardı zaten iskelet bir tane eski.
Ulan 4 kaldı lan. 4 kaldı lan. Ama şeyi de bayağı topladık ha. Klasikten bir M4 çıkartmaz mıyız lan? Nerede onlar?
Aşağıda abi.
Bak
Bu değil.
121 tane var abi.
121 tane.
Nerede? Ha burada.
Aynen abi.
Harbiden ha. Bir buz diyarı çıksa.
Ha, oradan kurtarır biraz ya. Hadi yavrum. Yaptın onu. Hadi lan. Hadi lan.
<laughs> Diyarı gelirse çok iyi olur bu arada.
Hadi lan. O ne efsane olur ya.
Evet.
İki onlu, iki tekli var. Hadi bebeğim.
18 UC'yi de açabiliyorsun abi.
Babanın ebeğin nikahı çıktı bak. <laughs> Bu ne, burada bir şey var?
Başaramadık abi. O şey ya. Fon parçacığı toplama.
Abi bu kadar yaklaşmışken premium var mı lan? Varmış. Kullan. Sanki bir şey çıkacak.
Bize fes ver bunun üstüne tam olsun. Arkadaşlar ulan ya abi öbürüne geçsek ne güzel olurmuş ya. Nihai için o kadar yaklaştık ki. Gönderen diyor. <laughs>
<laughs>
Alışmıştım ne güzel ya. Gönderin yine ya. <laughs> Ah be. Güzeldi baba. Güzeldi. M16 yerinden aldım. M16'da materyal var. Nerede lan?
Aa doğru doğru. M16'ya gir abi.
Aa harbiden lan. Dur.
Biz onları hadi be.
Dur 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 dur. Ama bir tane verir. Ya bir tane abi.
Ya.
Abi bir tane.
Abi 8 tane daha olsa bir tane daha alabiliyoruz baksana.
Nerede lan? Harbiden lan.
300 olsa keşke.
Lan harbiden lan. Harbiden lan. M16'da materyal. Lan nasıl yapacağız bunu? Bize boya da lazım. Boya nereden alıyorduk biz?
Klanlar alabiliyorsun abi.
180, 600 de 60 da.
Yok kurtarmıyor öyle de.
Of.
5'e 3 tane daha lazım abi.
Lan çok yaklaştık. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Abi şuraya bakar mısınız? Chat. Şuraya bir bak Allah'ını seversen. Şu ne ya? Şu şansa bakar mı? Ulan bu kadar abi çok güzel be. Allah belanı vermesin senin be. Bunlar da taktım var ya. Halen oynuyor mu üstüne?
Oy.
Oynuyor. Şuna bak.
Vallahi otur M16 oyna abi.
Bu M4'e gelse var ya abi M4'e.
Yemin ederim şuna bak.
Keşke.
Şuna bak.
Çok iyi olurdu.
Bunu niye M4'e getirmemişler ki?
Çinliler kafası iyi bugünlerde ya. Anlamadım. Bak şimdi groza yaptım ama çok pişman oldum var ya.
Roze'ye tıklasana abi.
Şuna bak.
Oy.
Yok lan öbürü ya.
M200 nasıl abi? Daha demin çıkarttı.
Bende var o.
O normal ya benim 200 o.
Nerede o?
Aşağıdan.
Ha yukarıda abi. Nihayesi nasıl acaba?
Eh. Bu ne? Ya hiçbir şey yok abi. Yıkıldım ya. UC'ye basmasaydın keşke. UC yüklemen gerekiyor. Abi. No. Olsa şuradan şey PUBG Mobile <laughs> 5400 gönderse bitti bu işte. Oğlum bu kadar yaklaşınca da ondan sonra çok insan morali bozuluyor be. Vallahi bak şuna bak ne kadar yaklaşmışız ya.
Ha, vallahi abi. Sandığı da güzel abi ya.
Sandığı da çok güzel ya. Ama şuna bak. Bu hep mi böyle oynuyor ki? Yoksa arada sırada mı yapıyor?
Galiba.
Şeydeki gibi herhalde ya. Groza'daki gibi. Herkes kırmızı para onlar. Ha, aldık aldık o şeyi diyorsunuz. M16'yı diyorsunuz siz. Orada yaptık arkadaşlar. Şurada yaptık.
142 parçacığım var ya abi, onunla diyor al diyorlar abi şeyden.
Şey, alamam ki.
Almadı ki.
150 istiyor.
Ha boya boya boya.
Ha boya alınır abi.
Boya alabilirsin ya.
Da bu daha önemli ya. Materyal daha önemli bunda. Şurada ne kalmış? Azıcık bir şey kalmış.
8 tane.
Ah be ulan çok yaklaştık be.